Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Ne zaman, ne madde, ne ışık. Sadece hiçlik ama o hiçliğin içinde bir potansiyel vardı. Sonsuz sessizliğin içinde bir yankı gibi. Ve bir an geldi. O an zamanın doğduğu andı. Enerji patladı, boşluk genişledi. Madde var oldu. EvrenPortali o ilk titreşimi anlatıyor şimdi sana. Çünkü her şey o an başladı. Hiçliğin kalbinde doğan o kıvılcım. Milyarlarca galaksiyi, yıldızları ve dünyayı yarattı. Belki de biz o ilk patlamanın yankılarıyız. Konuşan, düşünen, anlam arayan enerji parçaları. Peki hiçlik gerçekten bitti mi? Yoksa hala içimizde mi yaşıyor? Belki de her nefeste, her sessizlikte o ilk hiçliği yeniden duyuyoruz. Bazen evrene baktığında bir yıldızın parlaması kadar kısa bir an hissedersin. İşte o an, hiçliğin sana fısıldadığı gerçeği hatırlatır. Varlık, yokluğun içinden doğdu. Tıpkı karanlıkla doğan ışık gibi. Belki de hiçbir şey, her şeyin başlangıcıydı. EvrenPortali olarak biz, o anın hikayesini anlatıyoruz. Çünkü anlam bazen sessizlikte gizlidir. Ve belki de hiçliğin kendisi bizi anlamaya çağıran bir sırdır.